Arkadaşlar merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evde kalıyorum biliyorsunuz, Atatürk Mahallesi'nde kendi evimde kalıyorum. Dükkana gittim, hadi bugün dedim annemler gelmiş. Geleyim kahvaltıyı onlarda yapayım. Annem de çok güzel bir kahvaltı hazırladı bana. Anneannem kıyamam, elleri ağrıyormuş zaten onun da. Ne yaptınız anneanne? İlaç mı verdi doktor?
Doktora gittik.
Aha.
E, kortizon iğnesi verdi.
Ha, başladı mı ağrılar azalmaya şimdiden?
O ha, azalacak dedi.
Hı hı. Şimdiden var mı azalma?
Gene bakarız dedi.
Azalma var mı şu an?
Tekrardan. Yok daha şimdi daha yeni.
Vallahi. Kıyamam ya.
Daha yeni. Bakalım nasıl olacak.
Onun için apar topar mı geldiniz hastane için?
Apar topar geldi.
Kıyamam size. Öyle arkadaşlar, şimdi ben kahvaltımı yapayım. Buradan dükkana gideyim. Dükkanda ufak bir muhabbet yapalım.
Zaten dükkanı sen erken açmışsın değil mi?
Artık ben bu hafta full sekiz dokuz dedim. Dükkanı açıyorum ya.
Evet, erken açmışım. Bizi duyunca geldi Gürcan zaten.
Evet evet. Evet. Öyle. Şimdi ne yapalım? Kahvaltı yapalım.
Kahvaltını yap. Ben de bir kahve koyayım.
Ondan sonra vallahi içeriz be annem.
Yeni geldik biz de. Ha, sen bir kahvaltını yap. Baban da böyle lavaş mı almış? Nasıl bir şey bu böyle?
Ha bak ne güzel. Ekmek arası sucuk mu yapsam, ne yapsam, dürüm arası.
Vallahi. Böyle sucuklu yumurta yaptım hemen dedim hemen yesin böyle. Hem kahvaltı oluyor Gürcan'a hem öğlen yemeği gibi.
Vallahi iyi yapmışsın annem.
Çayını da demledim böyle.
Hı hı.
Salma çay yaptım. Böyle oğlum sen de bugün bayağı bir şık olmuşsun ama maşallah.
Ellerine sağlık. Yakışmış mı?
Evet güzel olmuşsun. Gelişmelerden var mı haber?
Var.
Var. Beklemedesin daha de gene.
Söyleyeyim mi? Ya evet, yani şu an yüzde doksan olduğu gibi yirmi beş Aralık Amerika yolcusuyum. on günlük gidiyorum.
Ama Almanya olmuyor arkadaşlar ya.
Almanya olmuyor ama şöyle bir şey olabilir. Ee, Amerika'ya girdi çıktı yaparsam, yani pasaportumu Amerika'ya girdi, burada kalmadı, geri döndü diye pasaportu işletirsem ben onu.
Hı.
Onun için Almanya biraz daha kolay oluyormuş Avrupa olayı.
Bilmiyorum. Benim çok umudum yok. Ama bilmiyorum yani.
Bakalım. Olmadı Amerika'da kalırım anne. Olmaz mı?
Kalamazsın, belki gezmek için gidiyor olabilirsin şu anda.
Zaten şu an gezmek için gidiyoruz.
He.
Bir arkadaşımla beraber gideceğiz hatta.
Ama Almanya olsaydı orada iş bulduğu zaman kalma imkanı oluyordu.
Ama
Yalnız Almanya'ya girmek bayağı bir zor arkadaşlar.
ama şöyle bir şey, yani Amerika'ya gidiyorsun. Yani kaçak gidenler var. Onlar kalabiliyor. Ben normal havaalanından gireceğim halde niye kalamayacağım onu da bilmiyorum. Ama çok da oraya, e, orada kalma taraftar değilim. Çünkü on iki saat. Allah korusun acil bir şey olsa ya, ya uzun <laughs> yolda herhalde bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Biraz uçak korkun da var zaten senin, fobin var. Evet. Hani Almanya'dan bir kuaför böyle davetiye istek yollasa o zaman yani orada çalışacak kesin diye öyle oluyor.
Evet.
Ama bunu da tanımayanlar var çünkü bilmiyorlar bizim nasıl bir insan olduğumuzu.
Yani aslında kesinlikle öyle.
İş ihtiyacı olduğu halde istek atmıyorlar.
Aslında yurt dışında ya Avrupa tarafından bir sürü takipçimiz var ama onlar da sonuçta güvenemiyor. Sonuçta hani benim Kefilim olması gerekiyor hükümete karşı.
Aslında kefile gerek yok. Gürcan geldiği zaman kendi işini halledecek. Anneanne var. Anneanne de kalacak.
Aynen öyle.
Yani bir yer bulunca çalışacak zaten.
Dayım, dayımlar var.
Hani sorumluluk almaya alıyoruz diye çekinmelerine hiç gerek yok.
Gerçekten böyle bir güzellik bana yapabilirseniz ömür boyu hem minnettar olurum hem ne isterseniz artık bir isteğiniz varsa onu, onu da kar- karşılamanı isterseniz.
Dua alırlar. Dua alırlar.
Evet, dua da edebilirsiniz. Anne, anneannem zaten ağzından dua eksik olmuyor.
Evet, böyle bakalım.
Hem Almanya'da size daha çok dua gönderir.
Hadi.
Daha yakın.
<laughs> Hadi şimdi afiyet olsun, sen kahvaltını yap
İnşallah.
Hadi bakalım.
bakalım.
Evet arkadaşlar, yola çıktım, hatta geldim sayılır. Siz benim dükkanımın önündeki binanın son halini görmemiştiniz galiba. En son burası yıkık mıydı yoksa inşaat halinde miydi hatırlamıyorum ama burası artık bitti. Önündeki taşları diziyorlar. Şöyle kocaman dokuz katlı bir bina yaptılar. Eğer daire almayı ya da yatırım yapmayı düşünenler de varsa <sighs> biraz pahalı ama altı buçuk milyondan başlıyor. seksen metrekare iki artı bir olanlar. Aa, başladı inşaat tekrardan. <laughs> Dükkana gideyim, tekrardan açarım kamerayı. Arkadaşlar geldim dükkana. Çok fazla ses var dışarıda inşaat olduğu için. Ee, şimdilik bir küçük bir temizlik yapacaktım aslında ama az önce bir randevu aldım. on dakika iki kişi gelecek. Onlar bittikten sonra yaparım diye düşünüyorum. Ee, size ayrıca böyle daha söylemek istediğim o kadar çok şey var ki ama ben artık e, tekrardan video çekmelere başlayacağım. İnşallah daha güzel olacak her şey. Ee, olursa yurt dışında da çekeceğim her yerde. Hani bütün dünyayı size göstermeyi düşünüyorum. Ayrıca ben de görmek istiyorum. Ama yani Uzak Doğu tarafını askerdeyken görmüştüm. on beş ülke gezdirdiler bana. Almanya, şey Almanya'da diyorum. on beş ülke gezdirdiler bana askerdeyken. Ee, nerelere gittim? Umman, Katar, Pakistan, Hindistan, Endonezya, Malezya, Çin, Japonya, Güney Kore, Hong Kong, Singapur, Sri Lanka, Cibuti. Cibuti diye bir ülke var biliyor musunuz? Çok pis bir ülke. Zaten tek ülke tek şehir. İsmi de Cibuti. Şehir, şehrin adı da Cibuti diye bir ülke var. Oraya gittik. Oradan Kıbrıs'a geçtik. Türkiye genelinde İstanbul'a gittik. Marmaris'e gittik. Hatay'a gittik. İzmir'e geldik. Trabzon'a gittik. Bir sürü şehirler gezmiştik biz askerdeyken. Yani askerde ben e, savaş gemisinde yaptım. Bahriyeliydim. Yani hepsinin bir görevi çıktı. O şekilde gezmiş olduk. Ama keşke bu gezdiğim ülkeler pasaportuma yansısaydı. Bize asker olduğumuz için geçici pasaport veriyorlar. Yani yansımış olsaydı o şimdiki gitmeye çalıştığım ülkelerin hepsine çok kolay bir şekilde gidecektim. Ama maalesef yansımadı. Şimdi bakalım bir Amerika'ya gidelim, gelelim.
Bir pasaportumuza ilk ülkemiz bir işlensin. Ama tabii Amerika'dan önce Avrupa olursa tabii ki Avrupa'ya daha hızlı bir şekilde koşa koşa gideceğim yani. Çünkü anneannem orada yaşıyor, dayımlar orada, yeğenlerim orada. Ayrıyetten hatta görüştüğümüz takipçilerimiz var. Ayrıyetten takip ettiğimiz Duygu Emre bile Almanya'da. Almanya'da hani Amerika'ya göre daha fazla tanıdıklarımız olduğu için yani en azından kendimi yabancı yerde hissetmem. Ayrıyetten Türk de çok olduğu için zorluk çekmem diye düşünüyorum. İnşallah Almanya, Hollanda tarzı ülkeler olur. Yani artık artık yani Instagram kapatıldı. Ya ülkenin geldiği hali görüyorsunuz. Yani bana bunları söylediğim için kızanlar da olacak ama bu işten gerçekten ekmek yiyen, para kazanan insanlar var. Ya şu Instagram'ın kapatılması, hani insanlar sadece Instagram'ı şey zannediyor. E, fotoğraf atalım, işte beğeni gelsin, like gelsin. Hayır. Instagram'dan ticaret yapanlar da var. Instagram'dan işte link paylaşıp evine ekmek götürmeye çalışanlar. Mesela Instagram'ın kapandığı ilk gün e, Türkiye genelinde iki milyar Türk lirası, milyon demiyorum, iki milyar Türk lirası zarara uğramış. Yani kötü oldu. İnşallah yakın zamanda açılır. İnşallah herkes eski kazancına geri döner. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Gelecek mi kendine? Yani yurt dışında en azından böyle stresler yaşamayız. Bir medeni bir toplumda çalışırız. Ya artık adalet de kalmadı zaten. Adam birine vuruyor, iki ay yatıyor, çıkıyor. Yok işte hırsızlık yapıyor, denetimli serbestlik. Yani can güvenliğimiz bile kalmadı artık. Ben ne yapacağız, ne edeceğiz? Ya biraz daha böyle düzgün bir hayat yaşamak istiyorum. Zaten gençliğimi çok yaşayamadım sağ olsunlar. Artık bilmiyorum ne olacak, nasıl olacak. Vallahi bu kadar çok böyle yorum yaptığım için hani kızanlar da olacak aramızda. Ama lütfen bana kızmayın. Lütfen gerçekleri görün. Ülkenin geldiği durumu görün. İnşallah ülkemiz eski. Bundan bir on sene, on iki sene, benim askerlik yaptığım döneme gelse yeter. on iki sene önceki haline gelse her şey çok güzel olacak. Artık bu videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. En kısa zamanda yeni videolarla tekrardan karşınızda olacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.